Herkese merhaba, ben Öykü.
Herkese merhaba. Ben Övgü.
Bugün soru cevap videosu yapıyoruz. Uzun zamandır aslında yapmak istediğimiz bir videoydu. Ocak başındaydı galiba. Instagram'dan soru cevap yapmıştık.
<laughs>
Oradaki soruları cevaplıyoruz.
Bu arada saçımızı da bu çorapla şekillendirdikten sonra dedik ki bu güzel saçlar boşa <laughs> gitmesin.
Aynen, bir video çekelim dedik. Eğer o videoyu izlemek istiyorsanız onu da koyacağız.
Evet, nasıl yaptığımızı merak ediyorsanız.
Bunlar ısısız.
Birazını cevaplamıştık aslında Instagram'da.
Güzel bir başlangıç olacak o daha önce cevapladığımız Instagram'dan. Onları kısaca cevaplayarak diğerlerini de geçebiliriz. Eğer bakmak isterseniz Instagram hesabımızı da buyurabilirsiniz. <laughs>
Varsayım videosu yapalım diyoruz. Bir gün yaparız. Takipte olun o yüzden istiyorsanız, merak ediyorsanız Instagram sayfamızı.
O zaman başlayalım. Nerelisiniz diye sormuşlardı. Biz daha önceki videolarımızda izlediyseniz biliyorsunuz ki Gaziantep'liyiz. Liseye kadar da orada yaşadık.
Lise için geldik İstanbul'a.
Daha sonra bir ara işte üniversite için Amerika'ya gidip geldik ama şu an İstanbul'dayız. Bir de çalışıyor musunuz veya akademisyenlik mi düşünüyorsunuz sorusu vardı.
Okuyoruz. <laughs> Öğrenciliğe devam.
Evet. Evet, akademisyenlik yolunda devam ediyoruz.
Bizim işte staj deneyimlerimiz oldu. O kurumsal tarafı görünce yani aslında büyük konuşmak istemiyorum. Sonra bir gün yine belki öyle bir iş deneyimimiz de olabilir yani ama okulu çok sevdiğimizi ve aslında kişilik olarak okula daha uygun olduğumuzu fark ettik. Okulun henüz bizim için bitmediğini, yani öyle istedik yani bitmesini istedik. Zaten okula tekrar döndüğümüz zaman da ah okulun ne güzel şey.
Aynen öyle.
<laughs> Öğrenci olmak ama gerçekten şimdi belki bilmiyorum.
<laughs>
İzleyenler nasıl? Kaç yaşındasınız? Nerede okuyorsunuz? Lisedesiniz, belki ortaokuldasınız, belki üniversitedesiniz, bilmiyorum. Belki çalışıyorsunuz ama insan bence ilerledikçe hani hayatında bizim için öyle oldu. Okul ne güzelmiş dedik yani. <laughs>
Bir de ben o öğrenci olmayı, sürekli yeni bir şeyler öğrenmeyi, araştırma yapmayı, bir şeyler yazmayı da çok sevdiğim için aslında tam akademisyenliğe uygun bir yapım olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Derslere girmeyi falan da çok seviyorum. O yüzden akademisyenlik bize uygun. Hoca falan olabiliriz yani. Yakında bizi üniversitelerde falan.
<laughs>
<laughs> İkiz olmak nasıl bir duygu? Bize en çok sorulan sorulardan biri herhalde.
Evet, evet.
Yani o kadar çok soruluyor ki <laughs> böyle bazen düşünüyorum gerçekten nasıl bir duygu? Çünkü artık düşünmeden cevaplıyoruz artık.
Evet. Biz hep şey diyoruz. Aynı yaşta kardeşin olması gibi bir şey. Bunu daha önceki videomuzda da konuşmuş muyduk bilmiyorum da.
Evet, bunu cevaplamış olabiliriz.
Aslında çok yüzeysel bir cevap oluyor o. Yani ama nasıl anlatacağımızı bilmiyoruz yani.
Çünkü biz sadece bunu biliyoruz.
Çünkü kendimizi bildik bileli böyleyiz yani.
İkiziz falan.
<laughs> Nasıl bir duygu?
<laughs>
Yani hani güzel, çok şey paylaşıyoruz. Sadece işte çok şey paylaşıyoruz, biz paylaşıyoruz falan anlamda değil. Yani hani eşya olarak da çok şey paylaşıyoruz.
Ama o kardeşlerde de var bence.
O her bilmiyorum yani mesela bazısı hoşlanmaz. Belki ikiz olup paylaşmayı sevmeyen de vardır yani.
Ben o kadar çok sevmiyor falan.
Öykü pek sevmez hiçbir şey. Ne yemeğini paylaşmayı sever, <laughs> ne kıyafet.
<laughs>
Pek sorun yaşamıyoruz gerçi de.
Yani evet, kıyafette paylaşıyoruz ama.
Ama mesela bazı şeylerimiz var.
Mesela Öykü bunu giymez mesela.
Evet, bu övgünün.
Mesela bu Öykünün diye düşünüyoruz ama ben giyiyorum.
Tabii tabii. Kıyafetlerde o kadar şey değilim. Çok canım değişik bir şey giymek isterse giyebilirim ama genel olarak böyle bir kafamızda hani övgünün kıyafeti, öykünün kıyafeti gibi bir şey var yani.
Yani evet. Evet. Çantalarda falan da öyle. Yani ama nasıl bir duygu? Hala buna cevap vermedik.
Her şey gibi zorlukları, kolaylıkları var demiştik. Yani güzel. Bence direkt aynı yaşta kardeşinin olması gibi diyebiliriz.
Yani evet. İkizlikle ilgili bir video yapmıştık. Onu da izlemediyseniz.
Bayağı da oldu. Ne hakkında konuştuğumuzu bile hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum ne dedik, ben de hatırlamıyorum. Ve epey önce de yaptık yani.
Evet.
Umarım güzel bir videodur. <laughs> İnsanları da oraya yönlendiriyoruz ama ne dediğimizi hatırlamıyoruz yani, bilmiyorum.
Neyse izleyin. Belki tekrar sonra tekrar çekeriz. Anlaşamadığınız durumlarda kavga mı edersiniz yoksa konuşarak mı halledersiniz? Tabii ki de kavga ediyoruz. Yani bol bol kavga ederiz.
<laughs> Öykü şey diyor.
Bence kavga etmeyen kardeş yoktur.
Kavga ederiz. Şey yazmıştık. Kavga ederiz sonra konuşarak anlaşırız. Yani çok küçük bir şeyden bile kavga edebiliyoruz. Ama kavga derken böyle saç saça baş başa değil de böyle bir tartışma çıkabiliyor yani.
Saç baş değil yani. Bağırışma falan. Evet.
Hani onlar bence bilmiyorum, bu kardeşler arasında çok normal bence, bilmiyorum hani.
Küsme. <laughs> Bence de yani kavga etmekte sorun yok.
Zaten çok samimi olmayınca kavga edemezsin diye düşünüyorum ben.
Yani evet. Evet bence de. Çok saçma şeylerden
Ama mesela bana yardım et diye ben Öykü'ye kızıp kavga çıkarabiliyorum mesela hani.
olabilir.
Öykü etmeyeceğim diye <laughs> bazen.
En son neydi kavga ettik?
Üniversitedeyken en büyük kavga konumuz, ben çok yavaştım. Bir yere gideceksek mesela.
Ay evet gerçekten. Onda çok kavga ettik.
Ya aslında liseye hazırlanırken de öyle. Ben genelde yavaş bir insanım.
<laughs> Ortaokulda yemek arasında yemekhaneye giderdik arkadaşlarımızla. 40 dakika boyunca otururuz, sohbet ederiz, yemek yeriz. Övgü yemeğini yeni 40 dakikada bitirir.
Hep okula geç kalırdık liseden önce.
Evet, annemiz bırakırdı onda.
O yani birazcık yavaşım, o yüzden kavga ettiğimiz çok oldu. Öykü sabırsız, çabuk olsun ister.
Yani biraz evet.
Ben o konuda Öykü'yü zorluyorum. Ben de birazcık daha bir şeylerin düzenli olmasını isterim.
Övgü de evet çok.
Öykü düzenli olmayınca kızarım falan. Böyle şeyler.
Evet.
<laughs>
Hangi dilleri biliyorsunuz? Dil öğrenmek zor mu? Şimdi Türkçeyi biliyoruz. <laughs> İngilizce, biraz Almanca biliyoruz ikimiz de. Yabancı dil olarak okulda hep Almanca aldık.
Ama üstüne gitmedik ne yazık ki yani, ama
Evet, şimdi biraz biraz arada çalışıyoruz.
üstüne şimdi gitmeye çalışıyoruz. Yavaş yavaş kendi kendimize.
Evet. Ben bir de Rusça öğreniyorum. Övgü de Fransızca öğreniyor.
Ama yine kendi kendimize. O yüzden yavaş yavaş. Dil öğrenmek aslında zor ama sevince zorluğunu hissetmiyorsunuz. Bir de ben şey sevmiyorum. Oturup gramer kitabından gramer çalışmak belki daha sıkıcı ve zor olabilir ama pratik yaparak, mesela bir şey dinleyerek, okuyarak ya da işte uygulamalardan çalışarak öğrenmek daha kolay.
Yani ben Rusçayı uygulamadan çalışarak öğreniyorum. Çok zor Rusça. Sırf zor olduğu için başladım. Bunu storylerden birinde bahsetmiştim. Gerçekten dedim ki zor bir dili öğreneyim. Geçen sene başladım Ocak'ta falan. Kendime yeni bir challenge olarak başladım. Daha önce de başlamıştım aslında. Bırakmıştım. Öyle bir şey de var.
<laughs>
Neyse bu sefer bırakmadım ama bir yıl oluyor nerede? Bir yılı geçti yani. Bazen böyle şey oluyordum. Özellikle en başta alfabesi de farklı olduğu için diyordum ki ben niye böyle bir şey yapıyorum ki?
Pardon.
Çünkü hiçbir amacım yok. Gerçekten hiçbir amacım yok. Niye Rusça öğreniyorum hiç bilmiyorum. Sırf canım istediği için.
Evet, ben de Fransızcayı niye öğrendim bilmiyorum. Canım istiyor aynen.
Ama Fransızca çok konuşulan bir dil. Yani ne bileyim. Gerçi Rusça da konuşulan bir dil ama.
Rusça da konuşulan bir dil. Nerede olduğuna bağlı.
Evet, o da doğru.
<laughs> Şimdi Öykü neyse söyle.
Ama mesela zor ama zorluğu şurada geçiyor. Yani gerçekten istiyor musunuz öğrenmek ve ne kadar sabırla devam ediyorsunuz?
Aynen. Bize oyun gibi geliyor birazcık.
Aynen.
O yüzden severek öğreniyoruz. Hatta şimdi şey diyorum. Bu dilleri iyi öğrendikten sonra hangi dili öğrensem?
Sırada ne var? Benim var aklımda bir tane, söyleyeyim mi?
<laughs> Söyle.
Korece öğrenmek istiyorum.
Ben de aslında dedim acaba dün düşünüyordum. Acaba Japonca mı öğrensem diyordum. En zor dil Japoncaymış mesela. <laughs> Bilmiyorum, düşünüyoruz daha. Öykü dedi ki videoyu şimdi ara verdik başlamadan önce dedi ki ya çok konuşuyoruz Öykü. Lütfen daha hızlı geçelim dedi. Şimdi bir saattir kendi
Yabancı dil olunca bu konuda çok konuşasım geliyor. Ama kolaylaşmak için şarkı dinlemek, film izlemek, işte bu tip şeyler veya uygulamadan oyun gibi öğrenmek faydası oluyor.
Tamam. Evet. Evet.
Biz de o şekilde tavsiye ederiz. Bir tane soru vardı, İlkokul öğretmeniniz sizi karıştırır mıydı diye. Karıştırmazdı. Hani gerçi sınıfta yerlerimiz belliydi. O fotoğrafı da paylaşalım mı ilkokul fotoğrafını?
Evet, evet. Olur, olur. Buradan paylaşalım.
Ya yanımızda ilkokul fotoğrafı bulamadık. Hepsi Antep'te olduğu için bunu bulduk bir tane eski. Onu paylaşmıştık story'de.
Evet.
Eğer bizi Instagram'dan takip etmiyorsanız işte fotoğraf da burada.
Evet, yani aslında şöyle sonradan ilkokul arkadaşlarımızla tekrar buluşma fırsatımız oldu ve aslında bizi ayırt ediyorlar.
Evet, evet.
Bu çok güzel bir şey.
Evet.
<laughs> Yani o ilk tanışma çok zaman geçmiş oluruz aslında. Az değil yani. O yüzden bizi tanıyorlar. O da güzel bir şey. <laughs> Yani ayırt edebiliyorlar. Güzel bir şey. Şimdi gelelim daha önce hiç cevaplamadığımız sorulara.
Şimdi
<laughs>
daha önceki soru cevapta ne cevapladım biliyor musun ki? Belki daha önce cevapladık. <laughs>
Evet, daha önce bir tane daha soru cevap yapmıştık. Onda da ne konuştuğumuzu hatırlamıyoruz. Merak ediyorsunuz, onu da izleyin. <laughs>
Bir soru. Ailenizden biriyle bir video çekmeyi düşündünüz mü hiç? Mesela hangisi daha serilerinden? Hangisi daha akıllı?
İyi, daha şey.
Ben falan.
<laughs> Ya aslında bunu düşünmedik ama.
<laughs> Aslında olabilir.
Biz şey düşünüyorduk. Acaba annemizle bir anneler günü videosu falan böyle yapıyorlar ya bazen. Öyle bir şey yapsak mı diye düşündüğümüz oldu. Ya da mesela annemiz eczacı.
Ona soru cevap yapabiliriz falan.
Onunla ilgili aynen önereceği bir şeyler var mı falan tarzı bir şey düşündük ama daha annemize söylemedik o yüzden.
<laughs> Yani öyle video yaparken aklımızdan geçenler.
Önce biz sadece düşündük yani aynen.
Olabilir aslında, güzel olabilir.
Güzel bir şey bu. Hangisi daha güzel olur aslında, onu yapalım, onu konuşalım, bir ayarlayalım onu.
Evet, evet, evet. Evet, ne zaman yaparız bilmiyorum ama güzel bir fikir.
<laughs> Güzel.
Meslek olarak şu anda ne yapıyorsunuz? Bunu aslında cevapladık başka bir soruyla.
Aynen, şu an öğrenciliğe devam ediyoruz. Özetle böyle hani.
Ha.
Benzer sorular gelmiş mesela.
Evet. 9. sınıfım, bana verebileceğiniz tavsiyeler neler? Akademik ve sosyal.
Aslında bizim okulda, lisede sosyal olmak için tavsiyeler videomuz var.
<laughs>
Daha çalışkan olmak için de videolarımız var. Ama ekstra şu an bir tavsiye istersen sen bir düşün, ben de düşün. Bir akademik düşün, bir sosyal düşün.
Tamam, ben 9. sınıftaki kendimi düşünüyorum. Biz sosyalliğimizi de akademik <laughs> olarak kurduğumuz için aslında lisedeyken kendimi düşünüyorum.
<laughs> Kulüplerle mi diyorsun?
Mesela biz nasıl bir sosyalliğimiz vardı? Robert'teyken çok akademik hayatın dışında bir de sosyal aktiviteler de çok önemliydi. Extracurricular deniyordu. Özellikle Amerika'ya, yurt dışına gitmek isteyen öğrenciler bir aktivitede de bulunmak durumundalar. Yani zorundasın aslında. Aynı zamanda hani Türkiye'de okuyacak olsan bile sonuçta en azından bir tane kulüpte olmak zorundaydın. Biz ama tabii yurt dışını düşündüğümüz için o zamanlardan da daha aktiftik şeylerde.
Ama yani severek de yapıyorduk. Dergi çıkarıyorduk, gazete çıkarıyorduk.
Biraz daha Okul İngilizce gazetesindeydik, sonra edebiyat dergisindeydik, sonra layout, sayfa düzenlemesi yaptığımız bir program öğrendik.
Sayfa düzeni yaptık. Bayağı matbaadan biz çıkarttık falan.
Aynen, matbaayla iletişime geçmiş şey vardı.
Bilmiyorum, belki izlemişsinizdir. Galiba bundan Robert videosunda bahsetmiştik.
Evet, Robert hakkında videosu. Hatta göstermiştik çıkardığımız dergileri, gazete. O konuda bizim sosyalliğimiz oydu. Ve biraz da şeyden dolayı da kendimizi çok itiyorduk. Biz çok utangaçtık.
Çok sessizdik.
Özellikle ve şey de, şimdi mesela bu soruyu soran bilmiyorum.
9. sınıf olan.
Farklı bir şehre gidince biz mesela Antep'ten İstanbul'a gittiğimiz için de böyle bir sudan çıkmış balık gibi olmuştuk. Çünkü öncesinde de hep aynı okuldaydık. Hep aynı insanlar. Çok böyle tatlı, güvenli bir ortamın olmuş oluyor hani.
Aynen. Yani ben mesela hiç böyle bir gideyim de yeni arkadaş edineyim çabasına asla girmemiştim. Zaten herkes birbiriyle arkadaştı.
Hepimiz arkadaştık yani. Herkes birbiriyle gider konuşurdu. Ama mesela liseye gelince yeni bir şehir, kültür farklılığı yaşıyorsun. İşte bir de tam işte o ergenlik çağı falan böyle kendini bulmaya çalışıyorsun falan. Biz çok sessizdik, utangaçtık.
Çok utangaçtık.
O yüzden de kendimizi çok zorluyorduk. Mesela okul gazetesine yazı yazarken özellikle öyle konular seçiyorduk ki.
Aynen. Gidip konuşmalı, röportaj yapmalı.
Mesela aynen geri dönüşüm kutularındaki çöpler nereye gidiyor diye.
Bayağı idareden herkesle konuşuyorduk.
Aynen, ya da mesela yemekhanedeki artık yemekler nereye gidiyor?
<laughs>
Gidiyorsun yemekhane yönetimine gidiyorsun, onlarla konuşuyorsun.
Ya da bir tane yazı yazmıştık. Onda da öğrencilere rastgele yolda durdurup işte büyük sınıflardan falan da birilerine sorular soruyorduk.
Evet. Evet, işte okulun yeni kuralı ile ilgili öğrenciler ne düşünüyor diye böyle bayağı rastgele durdurup sorardık ki biraz kendimizi zorluyorduk.
Evet. Ben hatta böyle bak bunu da yapıyordum böyle.
Açılalım diye.
Çok utandığım, her şeyden çekindiğim zamanlarda bu lise ilk başladığımda şey yapıyordum. Sırf konuşayım biraz hani girişken olayım diye. Bu yemeğin içinde ne var? Bu nedir acaba falan diye böyle olabildiğince çok iletişimi artırmaya çalışıyordum. Ben bunu tavsiye ederim. Olabildiğince iletişiminizi artırın sosyal anlamda.
Aynen.
Yani sadece arkadaş olarak değil ki arkadaş açısından da şöyle diyeyim. Çekinmeyin. Yani mesela bir grup mu var?
Evet, evet.
Konuşmak istiyorsunuz. Gidin konuşun. Çekinmeyin yani.
Evet, evet.
Neden çekiniyorsunuz ki?
Bize gelinmesini beklediğimiz dönem oldu mesela. O yani
Çünkü yani o alışkanlık işte oradan geliyor. Bazı insanlar küçüklükten beri okul değiştiriyor, şehir değiştiriyor falan.
evet, evet. Aynen, aynen. Daha girişken oluyorlar, daha rahat oluyorlar.
O değişime alışkın oluyorlar.
Ama sonra ne oldu? Biz üniversiteye gittiğimiz zaman çok Aşırı girişkendik mesela, hani öyle kendimizi açmışız ki lisedeyken.
Çok rahat. <laughs> Aynen öyle. <laughs>
O zaman da çok farklı oldu. Daha keyifli oluyor yani, öylesini tavsiye ederiz. Sosyal olarak mümkün olduğunca çok aktivitelerde bulunun, gönüllülük projeleri yapacaksınız, öyle yapın.
Arkadaş olarak da ben de şöyle söyleyeyim.
İfade edin kendinizi.
Sadece tek bir arkadaş, yani tabii ki iyi arkadaşınız, dostunuz olsun öyle ama bence olabildiğince de çok yaşıtınızla da iletişime girin. Yani mesela bir derse giriyorsun diyelim ki normalde konuşmadığın biriyle de bir konuşabilirsin ya da yan sınıftan biriyle de konuş, üst sınıftan, alt sınıftan da birileriyle konuş.
Evet, evet. Hı hı. Aha.
Bu çok seni de geliştirebilecek bir şeydir.
Hı hı.
Bunu söyleyebilirim.
Hı hı. Akademik olarak bizim en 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 önemli gücümüz mü diyeyim akademik şeyde bence yani bize çok işe yarayan şey dersi dinlerken not tutmaktı.
Akademik kesinlikle.
Ve böyle tamamen derse kanalize olup yani aynen.
Hala öyle yapıyorum yani. Ya bu kadar şey oldu. Doktora da bile not tutuyorum.
Ben bunu ortaokuldaki mesela belki lise öncesinde çok gerek olmaz bir şey not tutmak ama ben oradan geliştirdim kendimi.
<laughs>
Lisede çok işime yaradı, üniversitede çok işime yaradı.
Kesinlikle.
Yani hocayı çok iyi dinleyip ve hocanın mimiklerini izleyerek gerçekten orada hangisinin önemli olduğunu kavrayıp <chuckles> onun yanına yıldız koyun.
<laughs> Evet. Yanına yıldız koyacaksın.
Gerçekten dersi dinlerken çok iyi dinleyip hoca neyin üstünde duruyor? Oradan anlıyorsunuz zaten önemli konunun ne olduğunu.
Ya bazen sadece ders notlarından da sınava çalışırdım ve çok güzel not alırdım.
Üniversitede bile yani kaç dersten notlarımı temel alarak çalışıp çok güzel not aldım yani ben de ikimiz de.
Hı hı. Evet.
Kesinlikle en önemli önereceğim şey budur yani.
Ama eğer not alamıyorsanız da arkadaşınızdan da not alabilirsiniz.
<clears throat>
Benden alan çok olurdu. Ben verirdim ama diğer bir yandan da kendime göre aldığım bir not olduğu için hani mesela kısaltmalar yaptım diyelim ki bir şeyi kendime göre yazdım.
Evet, evet.
Yani bence not alan kişiye daha çok faydası var not.
Bir de not alırken sen onun o şeyini sanki o nota nasıl kaçırdım?
Gıcırdı yani.
O nota hapsediyorsun sanki o dersi. Öyle bir şey ki mesela bilmiyorum belki küçükken boyama yaparken bir şey izlerdik mesela. Sonra boyamaya baktığın zaman aklına izlediğin şey geliyor mesela.
Hı hı.
Dersteyken aldığın not da o dersi getiriyor aklına. O çok değişik bir şey. O yüzden kesinlikle bunu tavsiye ederiz. Çok uzun bir cevap oldu.
Evet, çok uzun bir cevap oldu. Bir soru da Amerika'ya geri dönecek misiniz sorusu. Şu an için öyle bir planımız yok.
Evet, üniversiteyi Amerika'da okuduk, master'ı Amerika'da yaptık. Sonra dönerken aslında içimizde böyle bir özlemle döndük, isteyerek döndük. O yüzden şu anda burada mutluyuz yani.
Evet, ben İstanbul'da seviyorum.
Yani bazıları çok gitme hevesinde. Onları da anlıyorum. Biz de çok bir dönem öyleydik yani. Sonra orayı Aynen öyle.
Evet, yabancı kültürleri görmek, yabancı, ya değişik bir yerde yaşamak heyecanı falan.
Yerinde İngilizce konuşmak falan bunları çok istiyorduk.
Hı hı.
İsteyenler yine yapsın tabii ama Türkiye'de güzel yani. Türkiye'yi seviyoruz.
Biz buradayız.
<chuckles> Şimdilik buradayız. Öyle düşünüyoruz.
<laughs> Büyük de konuşmak istemiyorum çünkü insanlar neler Şey yaşıyor falan ama öyle bir planımız yok.
Dönmeyi düşünmüyoruz. Çünkü hayat yani. Öyle. Evet yani.
İlkokulu nerede okudunuz? Antep'te okuduk.
Antep'in neresindensiniz demişler. Antep Şehit Kamil falan.
<laughs> Evet, merkezdi falan.
<laughs> Öyle. Evet.
Elinizde olsa yurt dışında yaşamak ister misiniz? Nerede yaşamak istersiniz? Şu an için buradan başka bir yerde yaşamak istemem.
Aynen, şu an İstanbul'da olmak beni çok mutlu ediyor.
Başka bir yerde yaşamak istemem. Ama
Yurt dışında yaşasaydım ben bir dönem açıkçası Fransa'nın bir yerinde yaşamak isterdim ki dili iyice <laughs> öğreneyim, onu kavrayayım. Bir de hiç Avrupa'yı görmedik biz. Avrupa'da bir yere gitmek isterdim.
ben çok merak ediyorum Avrupa'yı. Ben herhalde şu an için Londra diyeceğim çünkü çok rahat bir şekilde iletişim kurabileceğimiz, hani İngilizce kullanabileceğim daha böyle metropol olan büyük bir şehirde yaşamayı tercih ederdim. O yüzden Londra olabilir. Yani illa yurt dışında yaşayacaksam.
Ben herhalde bir süre Paris derdim. Bilmiyorum. <laughs> Ve Fransız arkadaşlarımız hep çok tatlı oldu.
Evet. <laughs> Kızlar dil öğrenme videosu çeker misiniz demiş biri. Onu çekiyoruz. Yani İngilizce hakkında çekiyoruz.
Yani İngilizce konusunda çok videomuz var aslında.
Aslında yabancı dil öğrenmek hakkında bir tane video yapabiliriz. İçine Rusça, Fransızca, Almanca, İngilizce koysak.
Öykü şey demişti, her şeyi konuştuğumuz bir video olsun diye.
Yani mesela şey çok güzel olmaz mı?
Onu iyi düşünmek lazım.
Sen Fransızca konuşuyorsun, ben anlamaya çalışıyorum. Ben Rusça konuşuyorum. Ama ben çok güzel konuşabileceğime inanmıyorum. Sadece uygulamadan öğreniyorum çünkü.
Yani evet, şu an akıcı konuşacak durumda değiliz diğer dilleri. Dil öğrenme videosunu bilmiyorum ya. Böyle nasıl çekilir? İngilizce dil öğrenme videolarımız bayağı var mesela.
Hı hı.
Onlar güzel.
Onlardan şimdilik o çekene kadar onlar idare eder.
Onlardan evet. <laughs>
Bir de bir tane şey var. Hangi bölüm mezunusunuz? Biz lisansı Skidmore College'da ekonomi üzerine, ekonomi ana dal, Business and Management yan dal ve Honors Forum yan dal üzerine yaptık. İkimiz de aynı bölüm. Yani yan dallarımız da aynıydı.
Evet, aynı. Farklı dersler aldık eğitim hayatımız boyunca ama aynı bölümleri okuduk.
<laughs>
Çünkü en çok bunları sevdik. Aslında bir ara başka yan dallar yapacaktık. Öykü psikoloji yapacaktı. Ben tiyatro yapacaktım. <laughs> Şu an inanamıyorum yani de. Sonra rol yapmam gerektiğini öğrenince vazgeçtim. Çünkü ben akademik kısmını seviyordum tiyatronun. <laughs> Sonra ondan vazgeçtim. Dedim bu böylesi benim için daha doğru olacak diye. <laughs>
Ben de psikolojiden 2 ders aldım yani. Yan dal yapmak için daha çok yolun başındayken vazgeçtim ama
Ama düşündük bunu ciddi ciddi.
evet düşündüm. Çok da severek aldım o dersleri. Neyse, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Videoyu beğendiyseniz beğendi tuşuna basın ve bir sonraki videolarımızdan haberdar olmak için çan tuşuna basın. Hatta Instagram'dan da bizi takip eder.
Takip edin.
Ne tip videolar görmek istiyorsunuz? Onları da yazın.
Onları da yazın. Evet.
Yani sadece ders çalışmak, yabancı dil öğrenmek veya işte o tip şeyler değil de hani olasılıkları açın arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Merak ediyorum ne diyeceksiniz. Bunu da söylediğimize göre kapatabiliriz.
Evet.
Bir sonraki videomuzda hoşça kalın.
Görüşmek üzere.